I can feel the power, I can feel the power. Feel the power. Yeah, money that is time and hour. Time and hours. Yeah, well, I better activate the power. I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really safe and I ain't giving up and I ain't giving in.
Güveniyorum.
Do it now for the dividends. I be on the path, I just gotta get it, cause I got my mind on some bigger things. So man, I ain't gotta give in now. I just gotta live this now. I be gonna be man, I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring when I'm knocking them out when I'm back with the wave. Cause I am just up on the journey, just know that I'm just going insane.
Muhteşem. Harikasın ya.
Çok iyi gidiyorsun, çok iyisin. Hop, selam gençler. Bugün sizlerle birlikte yeni bir günlük vlogla daha birlikteyiz. Bugün patenlerim elimde. Gördüğünüz gibi skater tişörtüm şöyle. Skater tişörtüme bak. Evet, skater tişörtüm üstümde. Saat sabah bugün sıfır şaka bak. Sıfır şaka 5'te kalktım. Kaçta yattım Furkan? <laughs> 1'de yattım. Yani çok değişik bir şey. Gözlük taktım. Ben sen zannediyorsun ki gözlerim mor olduğu için taktım. Hayır arkadaşlar. Geçen günkü vlogda hatırlıyorsanız gözlüğümü unutmuştum. Ağlıyordum. Bugün o yüzden gözlük taktım. Bak bu aynaya da bayılıyorum ben. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MALTEPE Skate Park'a gidiyoruz. Maltepe'de kayacağız. Bir tane de story paylaştım. Ama şöyle sağa sola koyayım. Koydun mu Furkan? Dinle abi. Dinle. Ben bekliyorum şöyle. Dinle. Skater tişörtümü giydiğime göre demek ki bugün günlerden bir vlog günü ve bugün saat 10.30'a kadar falan MALTEPE Skate Park taraflarında olacağız. O sahilde falan kayarız, vlog çekeriz diye düşünüyorum. 10.30'a kadar gelmek isteyenler varsa MALTEPE Skate Park'ta görüşebiliriz. Gördüğün gibi. Ne yapacağız arkadaşlar? Paten öğreteceğiz bugün. Aslı Hoca'ya paten öğreteceğiz ve sahilde kayacağız. Haydi gidelim. Görüşmek üzere. Ben şimdi metrobüste indim. Nereye gidiyorum biliyor musunuz? Karşıdan Aslı Hoca'nın beni alacağı yere gidiyorum. Yani Maltepe yönündeki bir çıkışa. İnşallah doğru gidebileceğiz. Yani bakacağız arkadaşlar. Geçen gün nereden geldim biliyor musunuz? Aa, şuradan geldim. Demek ki bugün de buradan çıkacağımı ümit ediyorum. O kadar. Ne oldu? Sen şu an yemek yiyorsun değil mi? Hadi afiyet olsun. Hadi. Öpüyorum. Bulduk.
Karşıya geçiyordun.
Selamlar.
<laughs>
Vallahi tam karşıya geçiyordum ya. Bulması zordu. Merhabalar.
Merhabalar. Günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Geçiyor.
Şimdi biz Maltepe sahiline doğru yol alıyoruz. Değil mi?
Evet.
Bu arada ben de MALTEPE Skate Park'a ilk defa gideceğim.
Ya.
Evet, hep istiyordum.
Hayret sen gibi.
Bugüne kısmetmiş hocam. Gerçekten ya. Çok uzak hocam MALTEPE Skate Park. Ben Beyoğlu'nda oturan insanım. <laughs> Şimdi Sorunumuz o. Yani bulabilirsek inşallah. <laughs> Küçük bir keşif yapacağız, yürüyeceğiz. Bu arada bir şey diyeceğim. Sabah ya kimse yok, çok güzel.
Evet, harika.
Ya çok da sıcak da değil. Mükemmel bir zaman dilimi.
Nasıl ya?
Şeylere basmayacağız, tamam mı? Tekerlerimizi kötü etkiler. Şimdi bizim şu an taktiğimiz bir tane taktiğimiz var. İlk ve tek taktiğimiz. Şimdi arkadaşlar nasıl kasisten geçilir ya da geçilmez mi? Bakacağız hocam. Hazır mısınız? Güveniyorum size. Gayet iyi. En azından düşmedik.
Evet. Çünkü sen vardın.
Patende temel kural nedir biliyor musunuz hocam? Suya basmamak. Suya bastığın anda bütün tekerleklerin kayar. Hiç güzel olmaz. Buradan yine adım atmaya çalış. Önce ben sana bir göstereyim mi nasıl geçeceğini? Seni bir durduruyorum burada. Şimdi buradan geçerkenki temel şeyimiz şu. Burası bir kasis arkadaşlar. Ayaklarımı kırıyorum, dizlerim kırık, eller önde. Geçerken olabildiğince sabit kalmaya çalışacağım. Mesela tut beni göstereyim. Önde. Çok yavaş olursan şu olur bak. Burada kalırsın. Çat geriye. Yani yavaş olmamak temel kural. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bana ağırlık vermeyeceksin ama, tamam mı? Biraz geri gel. Şimdi gidiyorsun. Ellerin önde. Kendin de öndesin. İşte bu. İşte bu. Ama ne? Ağırlığın önde olacak, tamam mı?
Tamam.
O zor bir yer ama yapabileceğine inanıyorum. Şimdi daha açılamadık arkadaşlar. Yeni başladık güne. Siz bizi bir saat sonra görün.
Ya şu yola gidelim.
<laughs> Evet. Hadi bakalım. Ben hep ters ışıkta kaldım ama şu anda Maltepe Skate Park'ı görüyorum. Tam karşımda. Bakacağız nasılmış, neler varmış, neler yokmuş diye. Duralım mı? Buradan mı çıkalım? Aman aman. Hoppala. Bak bak nasıl attı kendini. Şimdi ben seni buradan kaydettirir miyim? Ne yapıyorsun? Tutuna tutuna ne yapıyorsun? Harika çıkıyorsun ya. Resmen 40 yıllık patenci.
Ya ben beni reklam et.
Şimdi kendini atacaksın, tamam mı havuzun içine?
Hayır tabii ki.
<laughs>
<laughs>
Aa, çok değişik, güzel. İşte şu an bir patenci hak ettiği yerde. Tam skate parkta. Oturmayacaksın değil mi?
Oturacağım.
<laughs>
Sen bir kay bakalım.
Atlayayım mı? Yaparız yaparız.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın am? Gülme oğlum şerefsiz.
Yaparız yaparız. Hala sağlamım. Bakalım. Hayır. Sayılmaz. Zevkli ya. Bayağı zevkli.
Hoppala. Bir ufak alışma süreci lazım burası için. Ve 90 milimetre. Tekerlekler çok büyük. Yani burası için uygun değil. Ama denedik. Buraya.
Günaydın. Günaydınlar diliyorum. Kapıdan Maltepe sahilinden günaydınlar diliyorum.
I can feel the power, I can feel the power. Feel the power. Yeah, money that is time and hour. Time and hours. Yeah, well, I better activate the power. I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really safe and I ain't giving up and I ain't giving in.
Güveniyorum.
Do it now for the dividends. I be on the path, I just gotta get it, cause I got my mind on some bigger things. So man, I ain't gonna give in now. I just gotta live this now. I be gonna be man, I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring when I'm knocking them out when I'm back with the wave. Cause I am just up on the journey, just know that I'm just going insane.
Muhteşem. Harikasın ya.
Biraz hamlık var ama yavaş yavaş düzeliyor hocam.
I am a monster, there's some things that I might see.
Bilirsin. Yerle teması kes. Ellerin önde, tamam mı? Gel bakalım, ben seni burada tutacağım. Ellerin önünde, kendini dümdüz bırak. Evet işte bu, çok iyi gidiyorsun, çok iyisin. Şaşırdın değil mi? Evet kanka, ben uzun bir zamandan sonra tekrardan video atmaya başladım ve bu videoda çok fazla emek verildi. Ve sen şu anda 2 saniyeni ayırıp bir aşağı indirip bir like atıp geri videoya girer misin? Seni seviyorum. Hadi bakalım videoya devam edelim. Çok fazla uzatmadım burayı da. Çok iyi gidiyorsun, çok iyisin. Bu sefer sağlam düştük. Otur otur, biraz otur, biraz otur.
Ay çok kötü ya.
Evet. Denge öne vermedik. <laughs> Hocam olmadı.
Ay çok kötü oldum ben.
Sakin ol, yerde otur.
Vallahi böyle <laughs> kemiklerimin hepsi acıdı ya.
<laughs> Yerde otur.
Yok yok bir şey yapma da. Çok kötü acıdı.
Tamam, yerde biraz oturup dinlenmen gerekiyor şu an. Hiçbir şey yapma.
Ya bütün kemiklerim oynadı yerinden.
Gök.
Furkan ben şey değilim ya bak. Lütfen beni düz yolda <laughs> kaydır olur mu?
Tamam tamam.
Bana göre değil ya bunlar.
Hocam zamanla ama.
Ay beynim bile şey oldu ya. <laughs> Sarsıldım ya.
<laughs> Dedim ya sağlam hasar almak, işte bu hasar hocam. Şu an böyle nasıl biliyor musun? Videoda bakın çat diye oturdunuz. Yani koltuğa böyle oturmazsınız canım yanacak ama buraya çat diye oturdum böyle.
Ya.
Aslı Hoca'yı bir daha böyle göremeyebilirsiniz.
Ben sadece <laughs> havacı var. <laughs> Keyif insanı.
<laughs> Ay, azıcık oturalım, dinleyelim.
Ya bence kalkalım.
Gel. Tamam, oraya tutunmaya gerek yok. Ben seni tutacağım. Gel gel.
Hayır hayır ben istemiyorum. Çok düştüm ya.
Yan yan tutacağım seni, gel.
Vallahi. Yok yok yok.
Ben şurada düz düz gideyim işte ya.
Tam böyle. Tamam, gayet güzel.
Ben senden ne istiyorum biliyor musun?
Ne?
Şurada düz gidip durayım yeter ya.
Tamam hadi gel bakalım.
Power, I can feel the power. Feel the power. Yeah, money that is time and hour. Time and hours. Yeah, well, I better activate the power. I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really safe and I ain't giving up and I ain't giving in. Do it now for the dividends, I be on the path, I just gotta get it, cause I got my mind on some bigger things. So man, I ain't gonna give in now, I just gotta live this now. I be gonna be man, I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring when I'm knocking them out, when I'm back with the win. Cause I am just up on the journey, just know that I'm just going insane.
Furkan sen istediğin gibi takıl, ben de birazcık alıştım. Biraz yürüsek mi şöyle?
Tamam.
Islak mıdır acaba?
Yok değildir. Şimdi biz bütün sahili turlayalım. Burada kaydık. Çekeceğimiz videoları çektik arkadaşlar. Zaten gördünüz Aslı Hoca. Teşekkür ederim. Harika videolar çekti. Peki Aslı Hoca'nın düşüşü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Olur böyle şeyler ya.
<laughs>
<laughs> Yılmak yok.
Şey diyor musunuz? Artık paten kaymak istemiyorum. <laughs>
<laughs> Düşmek istemiyorum. <laughs> Artık ben paten kaymak istiyorum, düşmek istemiyorum.
Bence bir şey değil mi? Mesela bütün koruma ekipmanları var ya, gerçekten bellik diye bir şey olması lazım. Yani bel ve kalça kısmını koruyan bir şey. Kesinlikle lazım.
<laughs> Tüm vücut.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani tamam bu kadın düşüyor ama dizine mi daha çok düşüyor, beline mi?
Değil mi?
Evet.
Değil mi?
O zaman hemencik bellikleri aşağıdaki linkten alabilirsiniz arkadaşlar.
Popoya düşüyor.
<laughs> Sırf bu yüzden Aslı Hoca'yı düşürmüşüz meğerse falan.
Bir de popoluk olmalı bence.
Evet. Haydi bakalım. Birazcık sahili turlayalım.
Tamam, şurası düz gibi.
Tamam. Arkadaşlar bir de burada paten kayanlar varsa çok şanslı. Çok güzel skate parkınız var. Güzel. Güzel. Tam not.
<laughs> Korkuyorum. <laughs> Ama daha iyi kaydığımı düşünüyorum. Çok iyi bir hocam var.
Bence de. Şey bana...
Bana çok güzel anlatıyor ve böyle beni çok motive ediyor.
<laughs> Çok sağ olun hocam.
Ve onun sayesinde bu kadar hızlı bir sürede bu kadar hareketleri yapmaya başladım. Bu benim için çok büyük bir şey.
Harikasınız hocam. İlk günkü videoları atın. Bakalım ilk günle şu anki arasındaki farkı bizi izleyenler de görebilecek mi? Şu kayışın güzelliğine bakın ya. Ayaklara bak. Mükemmel gidiyor. İşte bu. Tam kendimizi istiyoruz. Şimdi biz buraya çıkıp inebilecek miyiz? Tabii ki de evet. Burada ne demiştik? Yine denge önde, eller önde, ayakların açısı fazla. Aman aman. Bak korkudan tuttuk orayı.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Olmadı.
Biliyorum.
<laughs> Bırak orayı, kendin bir şuraya adım attığın anda çıkacaksın ama dikkatli adım at. Açısını fazlalaştırarak. Bak ne dedik? Açısını fazlalaştırarak. Ben seni bir çıkartacağım buraya. Gel bakalım. Ver bana elini. Tamam. Bundan sonra sen de, tamam mı? Zor olacak. Alışman lazım yine. Ayakların açısını açıyordun, tamam mı? Evet. Açısını açarak. Kendini sıkmıyorsun. Kendini iyice ayaklarına tutacaksın. Aynen böyle. Evet. Güzel güzel. Kendini tutarak.
Açısı da iyi. Eller önde, dizler kırık, açısı önde. Bel de önde. <laughs> Şimdi arkadaşlar biz burayı bilerek çıkartmıyorum Aslı hocamı.
Ya tamam. Ya beni de...
Çünkü kendisinin çıkmayı öğrenmesi lazım.
Ya.
Tamam, en kötü ihtimalle bak benim gibi dur böyle. <clears throat> Yan duruyorum, adım atıyorum, tamam mı? Bak ayağını koymaya çalışıyor, bak bak bak. Orayı gördünüz mü videoda, sıkıştırdı ayağını oraya. Tamam, şimdi durursun böyle.
Ya sen çok
Durursun. Ayağa kalk, ayağa kalk. Durursun. Evet, işte bu. Ha, bu ayağını düzeltmeyeceksin. Hepsi yan olacak. Çek diğer ayağını şimdi kendine. Heh. Bak gel şimdi bana doğru. Elini ver, elini ver.
denize doğru gidiyorum ben.
<laughs> Biz yaptık ya. Şuradan suya oturmadan indik. <laughs>
Ben tabii. Konu ben olunca.
Herkes diyor ki ya maşallah diyor. Ya şuraya yüzerek geçsem mi arkadaşlar? Bu videoya 10.000 like gelirse buradan adalara yüzüyorum. <laughs>
Ben açıkçası paten mi alsam bisiklet mi alsam diyordum. Acaba
Bisiklet çok kötü bir tercih.
evet. Ölü mü?
Ölü ne demek?
Nasıl bir tercih?
Çok kötü bir tercih.
Neden?
Çünkü bisikletle paten kadar çok hareket yapamıyorsun ve paten kaymak bütün vücudunu çok daha iyi çalıştırıyor. Her şeyi kullanıyorsun ve beynini geliştiriyorsun. Çünkü yeni bir aktivite öğreniyorsun. Bisiklet kaymayı zaten biliyorsun.
Evet.
Öyle düşünmen lazım.
Evet, kendimi burada geliştir.
Mesela bir hobi şey daha edindin. Yetenek. Artık paten kayabiliyorsun ya. Bunun daha ötesi var mı? Şimdi Aslı Hoca'ya atlamayı öğrettim. Tabii orada da çekemedik arkadaşlar. Bakın bakalım güzel atlayabiliyor. Basmayacak. Son tekerin basmış olabilir. Bir daha göster bakalım bize. Güzel. Buradan atlarsın işte. Evet işte bu düşme. Çok iyisin. Harikasın. Nasıl atlayarak geçtin orayı? Bravo ya.
Sen çok motive ediyorsun vallahi.
<laughs>
Böyle hoca.
Hızını topluyorsun. Burası hafiften eğimlendi, yani yokuşlandı. Evet. Çok güzel. Hiçbiri basmadı. Daha iyisin. Ayaklarını daha çok kaldırabilsen daha çok kaldır. Tamam mı? Yani daha sert basarsan yine daha çok kalkar. Evet. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Ellerin önde olsun. İki elini de öne getirmeye çalış. Tamam mı? Denge önde. Ya bu var ya o kadar iyiydi ki hepsinin geçtiğini çok net gördüm yani. Hepsi yukarıdaydı. Göster bize son kez bakalım. Hoppala. Nazar ettik. Arkadaşlar öyle bir şey var ki maşallah dediğim 5 dakika yaşamıyor. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Hiçbirine basmadın. Çok iyi düşmedin. Ayakları koyma. Çok güzel, harikasın, düşme. <laughs> Bravo ya. İşte bu. Tabii.
I'ma kill this stuff real quick.
Burada gol atmamız.
I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring when I'm knocking them out when I'm back with the win. Cause I am just up on the journey, just know that I'm just going insane.
Neye takıldı biliyor musun bak? Gerçekten şuradaki kırığa takıldı. Yoksa gayet iyi gidiyordum. Kırığa takıldı. Dedim ki takılmaz. Takıldı. Şimdi bu benim hatam değildi. Bu o kırığı yapanların hatasıydı. İzle, düşme pahasına kaldırıyorum. Daha koymadım. 1, 2. Hoppa işte bu. Arkada gazı verdik, gazı.
I am a monster.
Şu an gül bahçelerine falan geldik. Çok güzelmiş burası da. Mevsimi geçtiği için birazcık böyle çiçekleri solmuş. Ama şuranın güzelliğine bir bakın ya.
You were fine all this time, I was inside out. Put my heart in your hands and it came.
GoPro'mun en son şarjı bitti. Tabii siz bunu hemen sonrasında görüyorsunuz ama biz bayağı bir kaydık. Ondan sonra gittik. Şu anda yiyeceklerimizi aldık. Azıcık yiyeceklerimizi yiyeceğiz. Ve şöyle bir manzarada. Aynen bizim kahvaltı zamanımız. Benim ikinci kahvaltım oluyor. Bir de sabah 5'te yedim. Çünkü ben 5'te kalktım. Ya şu rahatlık nerede var arkadaşlar? Hangi sporda şu rahatlık var? Bak, yoruluyorsun, oturuyorsun, yemek yiyorsun, geziyorsun, oturuyorsun. Selamlar arkadaşlar. Kimle karşılaştık? Melih.
Merhabalar.
<laughs> Sen nerede oturuyorsun Melih? Nasıl geldin buraya? Hep burada mı takılıyorsun?
Marmaray'la.
Bize çok uzak arkadaşlar. Ben Beyoğlu'nda oturuyorum ya, buraya gelmek benim için ölüm. 3 vesaitle, 2 vesaitle Marmara'ya geçiyorsun, oradan buraya geliyorsun falan. Çok zor şartlarda ama skatepark güzelmiş. Buradaki harbiden.
Evet de çok fazla çoluk çocuk var.
Bir şey diyeceğim ya, burası sabah olduğu için boş değil mi bu kadar?
Evet, öğlen çoluk çocukla doluyor.
Doluyor. Ne zaman peki burası böyle sağlam doluyor?
1 ile 2'den sonra.
Ha, tam öğleden sonraya doğru değil mi? Videoları falan izlediğimde görüyorum. Gerçekten çok fazla insan oturuyor rampaların üstüne falan. Manyak mısınız lan? Bekliyor muydun beni görmeyi? <laughs>
Hayır, gitmişsin, ümidi kesmişsin.
Yok ya, tam zamanında geldik. Ben gördüğüme çok mutlu oldum. Biz daha sonra eve gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam sen özledin yeter. Şu an durmamamız lazım. Tam gaz. <laughs>